Bugün oynayacağız.
Oynayacağız. Buralara bebeklerimizi saklayacağız.
Zaten bunu kıralım.
Oyun, oyuncaklarımızı getireceğiz.
Oy.
Ve çitimizin içinde Linoş'la çok eğlenceli vakit geçireceğiz.
Ama bu bunun bu. Ama bu bunun bu bunun.
Hadi bakalım şimdi anneciğim. Gel şimdi böyle. Şimdi yer puzzle'larımızı yerleştireceğiz, tamam mı? Hangisi hangisinin, bunlar hangi renkmiş, bunlar nereye takılıyormuş. Hepsini bize tıt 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 tıt, hepsini bize göstermeni istiyorum.
Ta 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 ta. Ben bunu atalım.
Hadi otur şimdi oraya, ben sana söyleyeceğim anneciğim.
Bu, bu kimin?
Hepsini, hepsini takacağız bak.
Bu kimin?
Sen bulacaksın o hangisinin, şu sarı hangisinin, bu sarı hangi şekil.
Belki biliyorum.
Bunların hepsini bize söyleyeceksin, tamam mı anneciğim?
Belki biliyorum.
Ama ne yapalım biliyor musun önce Lina?
Ta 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 burada.
Ama birbirinden çıkarmayacaksın, birbirine takacağız. Hayır, o onun değil. İyi bak bakalım şekillere. Ama bir şey söyleyeyim mi?
Ta tattım.
Ama daha takmadık. Böyle değil anneciğim. Bak önce bunları düzeltelim Lina. Önce bunları düzeltelim. Ondan sonra içinin şekillerini koyalım, tamam mı? Hadi bakalım. Nereye gidiyorsun? Oraya götürme onları.
Sen ne?
Bak bak bunlar. Aa, sen bize bunların rengini de söyle, olur mu? Şu hangi renk Lina?
Söyle değil.
Anneciğim gelir misin bu tarafa? Ne yapıyorsun orada?
Ben bunu yapmadım. Bunu niye çıkıyoruz?
Anneciğim bunu şu en baştakine takıyoruz. Bak tak oraya. En başta baş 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 hangisi oluyor?
Bu üçgen.
Hayır, üçgen değil o. Dörtgen. Şu en başa koyacaksın Lina.
Dörtgen.
Oraya değil anneciğim, şuna bak, şuna, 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 buna, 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 buna. Evet. O onun ama güzel taksana, öyle olmaz.
Takılma.
Bak onun şekline göre onu ayarla.
Var mı?
Yok, diğer türlü çevir. Tam tersini çevir anneciğim. Bir daha. Evet oldu.
Yuppi!
Şimdi sıra bunda.
Ay bunu niye takıyoruz?
Bu da dörtgen. Bak bunu da bu yeşile koyacağız anneciğim. Onun yanındakini hayır az önce taktın ya anneciğim.
Neden bunu kırmışım?
Hayır kırmayacaksın. Buraya takacaksın bak gel buna.
Kırmışım.
Evet o. Oradaki şekil gibi yap ama, tamam mı?
İşte oldu.
Hayır bir daha çevir. Bir, bir kere daha çevir. E, e, evet. Çevir. Ya <laughs> hayır. Bir kere olmadı bak, böyle yapacaksın gel.
İşte bak. Tamam anneciğim.
Anneciğim bak bunu.
Ben öyle büyüdüm.
Evet sen artık büyüdün bak. Bunu buna göre bak şöyle. Bak bunun şekline göre.
Hmm. Ama sen yapma. Ben çok büyüdüm ya.
Tamam sıra bunda. Bakalım bu hangisiymiş?
Sen büyüdün.
Anneciğim bu şeklimiz de oval.
Anne bunu niye takıyorsun?
Bak bunu da buraya böyle takacaksın. Tamam şimdi sıra şunda bak.
Bunu niye takıyorsun anne?
Bak sırayla gidiyoruz ya anneciğim. Bunun yanında hangisi var? Bak bakalım. Anneciğim o sarı ama bak bu bunun şekli. Getir bak şekillerine göre yerleştireceğiz. Evet. Aferin sana. Şimdi bunun şekli hangisi sence? Sen bul bakalım.
Bunu niye takıyorsun anne?
Aferin işte o.
Bu niye takıyoruz anne?
Bu kare anneciğim. Bunu da buraya takıyorsun. Hadi geç bakalım. Düzgünce düzelterek ama bak orada.
Neye takıyoruz?
Oraya evet oraya doğru ama
Anne niye takıyoruz?
şöyle anneciğim ver bana. İşte böyle zaten bunun şekli belli bayağı. Sıra hangisinde? Evet onda. O beşgen. Şimdi onu da yerine.
Beşgen.
Evet anneciğim.
Neye koyuyoruz?
Şu turuncuya takacaksın anneciğim.
O işte.
Beşgen. Neymiş o Lina?
Beşgen.
Aferin. Tak bakalım.
Neye takıyoruz?
Anneciğim bu turuncu bak. Bu turuncu renk.
Hmm, tamam anneciğim.
Tak bakalım.
Takmıyorum anne ben. Ben artık büyümedim.
Evet sıra dikdörtgende. Onu da şu maviye takacaksın.
Anne bu.
Bakalım dikdörtgenine. E, aferin tam şekline göre yapıyorsun. Oldu. Sıra hangisinde?
Anneciğim su anneciğim su koyuyoruz ya.
Evet anneciğim şöyle.
Artık orayı biliyor musun?
Böyle. Evet oluyor. Neden olmasın? Bak oldu bile. Sıra hangisinde? Sıra.
Anne bunu neye takıyoruz?
O altıgen anneciğim. Onu da buraya takıyorsun. Gel bakalım.
Bunu da yapmamış.
Tam şekline göre ayarla, tamam mı? Düzelt bakalım. Ben de bir bakayım şöyle.
Gözüküyorum anne. Nasıl takın?
Hadi takabilirsin. Yap bakalım. Evet bak oradaki şekle göre ayarlayacaksın.
Ayağa kalktım anne.
<laughs> Kalk bakalım ayağa.
Bu büyüdü.
Büyüdün mü? Hadi bak o zaman sen onu yapabilirsin. Hadi bakalım.
Hoppala.
Ayarla şekline göre ama olmadı ki. Lina olmadı daha. Hadi ama.
Bu mu?
Düzeltelim. Evet bu. Bak şimdi bekle. Şöyle şekline göre ayarlayacaksın.
Buradaki yani.
Evet hangisi kaldı bak. Yıldızımız kaldı.
Ay ben ben alıyorum.
Bir yıldız sensin. Bir yıldız da bu. Hadi bakalım sıra bunda.
Ay ben alacağım.
Tamam sen yapacaksın zaten. Tak bakalım.
Ben neye takıyorum?
Oraya takıyoruz bak buraya yıldıza.
Anne takamıyorum ben.
Aa, sen yapabilirsin hadi anneciğim bak şöyle.
Tabii ki bebek şey takalım anneciğim.
Tabii ki anneciğim.
Ama olmadı anne.
Tamam bakalım gel bakalım şöyle. Bak burada şekli, şeklin yeri var zaten anneciğim şöyle.
İşte oldu.
Evet biz şimdi ne yaptık? Bitirdik mi şekillerimizi?
Anne bu da olmamış.
Tamam düzelt, olmayanı düzelt hemen. Oldu mu sence? Bence olmadı ya.
<laughs> Belki bana gözüküyor.
Tamam düzelt bakalım. Hadi düzelt bitsin şekillerimiz sonra bakalım.
İşte oldu.
Evet oldu anneciğim.
Olmamış, olmamış anne.
Çok güzel oldu.
Ama burası gözüküyor ama. Oldu.
Alkışla bakalım kendini. Aferin.
Ama burada olmadı anne.
Tamam orasını da düzelt. Şimdi ne yapmak istersin? Çitimizde ne oynayalım Lina? Şekillerimizi bitirdik anneciğim.
İşte kedisi kırıp ama.
Efendim?
Ayı kırmış.
O zaman biraz renkleri de öğrenelim mi? Sen bize renkleri tek tek kenara kay ama kenara kay arkadaşlarımız da görsünler.
Bu mavi. Bu yeşil.
Evet.
Bu kırmızı.
Evet.
Oy, bu turuncu.
Evet.
Bu sarı.
Doğru, aferin. Başka?
Bu
<laughs> Mami, evet.
mavi.
Uykun mu geldi?
Hayır anne. Bunu yengeni oynuyoruz.
Rengini öğreniyorsun.
Mavi.
Peki bu? Peki şu, bu?
Sarı.
Aferin sana.
Anne hayır, bu mavi değil.
Ne?
Sarı.
Sarı, tamam.
Bu yeşil. Bu kırmızı.
Aferin sana.
Bu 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 bakayım anne. Mam ay.
Ne oldu?
Ayağa kalktım anne.
Kalk bakalım.
Bak burası tam anne. Burası sarı. Bu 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 bu.
Alina buldum. Ne yapacağımızı buldum anneciğim. Şimdi oyuncak bebeklerimizi buraya getirelim. Onlar seninle evcilik oynamak istiyorlar bence.
Bebek bebek. Anne bak burada yer oldu.
Evet, orayı da köyde düşmüştün. Dizlerin kanamıştı ya anneciğim, işte orası.
Buraya bakayım. Bak geçmiş anne. Ne yaptın?
Aa, ay ne geldi? Ne geldi? Bak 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 ne geldi? Peluşlarımız geldi.
Anne bakar mısın?
Bakarım tabii ki, neden bakmayayım?
Bak ayı kovacağım.
Aa, çok güzelmiş.
Nasıl yaşayacağım şimdi ben?
Ya sen ne kadar tatlısın. Sen çok güzelsin.
Burada da sen sen.
Tamam hadi ben oturdum. Sen oyna o zaman. Ayıcıklarınla, peluşlarınla falan, tamam mı? Ben de buradan sizi izleyeyim, olur mu?
Anne. Hayır anne. Bu nedir bunun adı? Tavşan.
Evet, tavşan.
Nereye ya?
Aa, Niloya da geldi.
Nereye ya? Efendim mi? Efendim.
Ben burada oturacağım, sizi izleyeceğim, tamam mı? Anneciğim sen oyna bebeklerinle, oyuncaklarınla.
Anne küçük.
Ne o, ne oldu?
Küçük tavşan.
Evet, o da küçük tavşanmış. Bakalım burada ne varmış? Aa bu. Aa bak bak bak, pembe tavşana bak.
Bak. Bunun adı neydi?
Bu ne biliyor musun? Bu senin hav havlu çantan anneciğim. Bakalım çantamızın şöyle. Aa, fermuar içine mi kaçtı? Ne oldu bunun anneciğim? Şöyle bakalım, gel. Bak. Bak Lina. Al tak bakalım çantanı bak. Ne kadar güzel biliyor musun çanta? Al bakalım.
Çantamın içinde ne varmış?
İçinde bir şey yok. Sen bir şey koy, koyunca olacak. Sen kendi eşyalarını koyacaksın. Senin çantan yok. Uf ya Lina, neler <laughs> geliyor? Bunlar nereden geliyor? Oo.
Kızım bir oyuncak geldi sanki.
Evet.
Ama efendim nereye ya? Benim burnum oldu. Burnum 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 olmuş.
Bakayım anneciğim hemencik, hemen hemen hemen. Hemen anne bir müdahale etsin bakalım. Niloya ne oldu sana? Bakıyorum. Hiçbir şey olmamış anneciğim. Turp gibi maşallah. Baksana şuna. Seninle oynamak istiyorlarmış sadece.
Bu benim çantam.
Lina buraya ne oldu ne oldu efendim?
Anne bu benim çantam ya.
Evet, o senin çantan.
Bari içine bir şey
Lina bak bak tut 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 oyuncak geliyor Lina. Lina tut anneciğim oyuncağını. Bak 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 ne geliyor bak bakalım. <laughs> Çok tatlıymış. Yakala. Evet, Lina'nın sevdiği oyuncaklardan bir tanesi Pocoyo'muz geliyor. Yakala Lina. Ya bakar mısın Lina? Uyku arkadaşın küçük ayıcık geliyor. Yakala Lina. Ne yapıyorsun? Bak bebek, ah, sen onunla oynamıyorsun bak. Aa bak bak ne geliyor. Bak çok güzel bir şey geliyor. Bak bak bak. Hop. Aa, bütün bu oyuncakların arasında Lina kayboldu. Bakar mısınız ya? Lina neredesin?
Çıkmışım.
Buldum seni, buldum seni. Seni buldum Lina.
Ne? Ne?
Oo, bu kadar oyuncakla ne yapacağız burada? Ay nasıl oynayacağız bunlarla anneciğim ya?
Bir, iki, üç, bir, iki.
Hoppa.
Atladım. Denizden geçip.
Merhaba, nasılsın? İyi misin?
Anne, anne tuttum.
Lina biz bunun adını, adını ne koymuştuk anneciğim?
Ee, sen mi?
E sen bul işte, ben bulamadığım için sana soruyorum.
Bebek.
Bebek de bebeğin adı neydi? Attık onu da. Hadi.
Diziden iki.
Ne yapacaksın şimdi? Hadi bakalım.
Bir, iki, üç.
Hoppa. Ne yapıyorsun?
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Atladım. Ama çok hızlı yapmıyor.
Hayır, çok hızlı yapmana gerek yok ki anneciğim.
Bir, iki, üç. Aa, ben geldim.
Aa, ablası. Oh no! Ne oldu?
Allah, şimdi saklanmam gerekiyor.
Ne yaptı abla sana top attı. Lina bak şimdi ne yapalım biliyor musun anneciğim? Bütün bu peluşlarımızı, ayıcıklarımızı. Ey Lina, Lina, Lina. Lina hadi gel şimdi bütün bu oyuncaklarımızı düzeltelim, olur mu? Hadi bakalım. Ya gelir misin buraya? Hadi şunları düzeltelim, gel bakalım. Bunlar böyle burada durmaz. O zaman oynayamazsın. Çok dağınık anneciğim. Nerede ne var göremiyoruz ki. Hepsini güzelce bir toplayalım, tamam mı?
Şimdi sen görüyorsun.
Sen şimdi hokus pokus diyeceksin. Bu oyuncakların hepsi düzelecek. Başla bakalım.
Bir, dur, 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 hemen. Güzel.
İşte bütün oyuncaklarımızı düzelttik.
Hey.
Lina bir hokus pokus yaptı biliyor musunuz arkadaşlar? Dağınık olan bütün oyuncakların hepsini düzeltmiş olduk. Lina bence böyle daha güzel oldu. En azından neyle oynadığımızı biliriz anneciğim, tamam mı? Diğer türlü çok karışıktı hepsi ya.
Onu
Hiçbir şey anlamıyorduk. Aradığımız oyuncakları da bulamıyorduk. Ama şimdi istediğin oyuncağı oradan seçersin. İstediğin oyuncakla oynarız, olur mu?
bunu istiyorum.
Tamam, istediğini al bakalım. Lina bir şey söyleyeceğim. Sen böyle hokus pokus dedin ya, böyle bir sihir yaptın ya anneciğim. O sihirle bu oyuncakları nasıl düzelttin? Nasıl sihir yaptın ben onu bilmiyorum.
Sonra çok yap.
Çok mu yaptın?
Bir tane de bu nerede?
Evet. Lina sihir yaptı. Hokus, hokus pokus yaptı. Ve bütün oyuncaklara bakar mısınız? Çok güzel oldular. En azından aradığımızı bulabileceğiz değil mi anneciğim? Şimdi nelerle oynamak istersin? Daha doğrusu oynamak ister misin? Ay çok tatlı bu ya.
Dudu dudu.
Ay.
Hemen ben kaybolayım.
Aa Lina, neredesin? Anneciğim, oyuncaklarına sihir yaptın, kendine de mi yaptın? Aa, az önce hokus pokus Lina kaybol mu dedi o? Ben oyun oynuyor zannettim. Gerçekten kaybolmuş. Burada mı arkadaşlar, Lina'yı gördünüz mü? Lina neredesin kızım? Ay şuralara bir bakmam lazım ya. Bu kız gerçekten nereden biliyor bunları? Bak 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 sen şimdi. Neredesin Lina? Aa, galiba gerçekten kayboldu. Ne yapacağız şimdi bilmiyorum ki Lina. Lina neredesin kızım? Lina yok ya arkadaşlar, bakar mısınız? Lina kendine de sihir yaptı. Kayboldu, şu an bulamıyorum.
Bye.